Ne oldu? Niçin ağlıyor? Görevliler şöyle derler. Ey müminlerin emiri, bu adam sizin makamınızda oturuyordu. Biz de akıllansın diye bir iki vurduk. Ondan ağlar. Behlül söze karışıp şöyle konuşur. Hayır, ben o yüzden ağlamıyorum.
Urfa'dan kebabın katkılarıyla hazırlanan Gönle Safa Hikayeler başlıyor.
Efendim merhabalar. Gönle Safa hikayelerimizi gönüllerinize arz etmek üzere şükürler olsun bugün de huzurlarınızdayız. Gönle Safa ilk hikayemiz İki Kardeş İki Yol. Haydi buyursunlar. Aralarında Allah yolunda ilerlemeye karar veren iki kardeşten biri bu amacına ancak kırlık bir yerde bir dağ başında ulaşabileceğini düşündü ve bunun için bir dağ başına çekilip çobanlık yapmaya başladı. Diğer kardeş zorluklarına rağmen insanların kalabalık olarak yaşadığı bir yerde bu niyetini gerçekleştirmenin daha doğru ve sevabı bol olacağını düşündü ve şehre yerleşip ayakkabı tamircisi oldu. Sonra aradan yıllar geçti. İki kardeş de sözlerini tuttular. İşlerinde dürüstlükten, ibadetlerinde ihlastan, samimiyetten ayrılmayarak, haramlardan dikkatle kaçınarak Allah yolunda küçümsenmeyecek mesafe aldılar. Artık herkes biliyor ve inanıyordu ki bu iki kardeş Allah Teala'nın veli kulları arasındaydı. Durum bu aşamadayken bir gün çoban olan kardeş şehirdekini ziyaret etmek istedi. Bez bir torbaya birkaç litre süt koyup şehrin yolunu tuttu. Kardeşinin dükkanını bulup içeri girdi ve selam verdikten sonra elinde içi süt dolu torbayı bir çengele astı. İki kardeş hasretle kucaklaştıktan sonra derinden derine sohbete daldılar. Bu sırada dükkana bir hanımefendi geldi. Ayakkabısının sallanan topuğuna çivi çaktırmak istiyordu. Kadın ayakkabısını çıkarırken, giyerken ona bakmakta olan çoban kardeşin kalbi bozuldu. O ana kadar bir keramet işareti olarak torbada duran süt şıp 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 diye akmaya başladı. Kadın işi bitirip ayrıldıktan sonra ayakkabıcı olan tam fırsattır diye çoban olan kardeşine önemli bir gerçeği açıkladı. Ey kardeşim, Gerek din, gerek dünya bakımından insanlardan uzak yaşamak kolaydır. Böyle insanlardan soyutlanmış bir yaşayışta günaha girme tehlikesi yoktur. Allah yolunda daha rahat ilerlenir. Fakat önemli olan insanlarla sıkı ilişkiler sürdürürken dürüst kalabilmek, ortamın elverişli olmasına rağmen günaha düşmemektir. Allah katında dürüstlüğün makbul olanı budur. Gönle Safa ikinci hikayemiz, önce nefsine söz geçirir. Çocuğun birisi bal hastasıymış. Yatar, kalkar, gezer, dolaşır, bal istermiş hep. Anne baba çocuklarının bu bal tutkusunu önleyebilmek için her çareye başvurmuş. Hekimlere gitmişler, tedbirler uygulamışlar ama nafile. Çocuk bal diye tutturuyormuş. En sonunda İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh hazretlerini tavsiye etmişler. Bir de ona gidin demişler. Gitmişler. İmam-ı Azam Hazretleri çocuğu almış karşısına, dönmüş ana babasına 40 gün sonra gelin demiş. Anne baba bir anlam veremese de çaresiz geri dönmüş. 40 gün geçtikten sonra ise tekrar varmışlar İmam-ı Azam Hazretlerinin huzuruna. Hazret şöyle bir bakmış çocuğa, sonra iki eliyle yanaklarını okşayıp "Bundan sonra bal yeme evladım" deyivermiş. O kadar. Anne baba yine şaşkın. Öyle ya, 40 gün boyunca bunun için mi beklediler? İmam-ı Azam Hazretleri bu sözü söylemek için 40 gün niye bekledi? Bunu düşüne düşüne dönmüşler evlerine. O da ne? Her dakika başı bal isteyen çocuk artık bal mal istemiyor. Bal hastası çocuk artık bal sürmüyor ağzına. Merak etmişler bunun sebebini. Tekrar gitmişler İmam-ı Azam Hazretlerinin huzuruna. Sormuşlar, ya İmam, nedir bunun hikmeti? Gülümseyerek cevap vermiş Hazret. Niye 40 gün bekledim? Çünkü 40 gün önce ben de bal yiyordum. Bal yiyen birinin bir başkasına bal yeme demesinin hiçbir etkisi olmazdı. 40 gün önce bal yemeyi kestim. Önce kendi nefsimde denedim bal yememeyi. Kendim başarınca sözüm de tesir etti evladınıza. Gönle Safa bir başka hikayemiz dayak. Behlül-ü Dana Hazretleri bir gün Halife Harun Reşid'in huzuruna gelir. Halife o sırada tahtında olmadığı gibi odasında da yoktur. Fırsattan istifade eden Behlül-ü Dana tahta geçip oturur. Biraz sonra koruma görevlileri bakarlar ki tahta biri oturuyor. Onu hemen aşağı indirirler ve başlarlar dövmeye. Bir müddet sonra Halife Hazretleri gelince bakar ki Behlül ağlıyor. Hemen sorar. Niçin ağlıyorsun ya Behlül, ne oldu? Halife Harun Reşit muhatabından cevap alamayınca görevlilerine sorar aynı soruyu. Ne oldu? Niçin ağlıyor?
Görevliler şöyle derler. Ey müminlerin emiri, bu adam sizin makamınızda oturuyordu. Biz de akıllansın diye bir iki vurduk. Ondan ağlar. Behlül söze karışıp şöyle konuşur. Hayır, ben o yüzden ağlamıyorum. Senin için ağlıyorum. Ben ömrümde bir kez bu makama oturduğum için bu dayağı yedim. Sen ki her gün oturuyorsun. Acaba ne kadar dayak yiyeceksin? Efendim, Gönle Safa son hikayemiz tercih. İlk Müslüman devletlerinden biri olan Gazneliler Devleti'nin en büyük ve değerli hükümdarlarından biri olan ve tarihte ilk defa Sultan adını alan Gazneli Sultan Mahmud, İslam'ı yaymak için Hindistan'a 18 sefer düzenlemişti. İşte bu seferlerden birinde çok şiddetli bir direnmeyle karşılaşmış, zafer kazanacağından şüpheye düşmüştü. Tam bu zor durumdayken Allah Teala'ya şöyle yalvardı. Ey Rabbim! Bu savaştan galip çıkarsam aldığım bütün ganimetleri yoksullara dağıtacağım. Neticede Sultan Mahmud galip geldi ve çok kıymetli ganimetlere sahip oldu. Gazne'ye döndüklerinde elde ettikleri bütün ganimetleri yoksullara, muhtaçlara dağıtmaya başladı. Fakat bazı vezir ve komutanlar araya girip, "Aman sultanım, ne yapıyorsunuz? Bunca değerli ganimetler, altınlar, inciler fakir fukaraya dağıtılır mı? Hem onlar bunların kıymetini nereden bilecek? Üstelik devlet hazinesinin bunlara ihtiyacı var," diyorlardı. Gazneli Sultan Mahmud bunu Allah Teala'ya verdiği sözün gereği olarak yaptığını, kendisi için bir adak olduğunu söyledi. Adamları yine itiraz ettiler. Efendimiz, önemsiz olanları dağıtın, değerli olanları hazineye ayırın. Bütün memleketin bunlara ihtiyacı var dediler. Gazneli Sultan Mahmud'un kafasını karıştırdılar. O zamanlarda Gazne'de yaşayan, doğruyu ve hakkı kellesi pahasına söylemekten çekinmeyen alim ve fazıl büyük bir zat vardı. Sultan Mahmud onu çağırtıp durumu anlattı ve fikrini sordu. O büyük zat şöyle dedi. Sultan, bunda kararsızlığa düşecek bir taraf yok. Çok basit bir tercih karşısındasınız. Eğer Allah'a bir daha işiniz düşmeyecekse hemen adamlarınızın dediğini yapın. Ganimetleri hazineye koyun. Ama Rabbul Alemine tekrar işiniz düşecekse verdiğiniz sözü tutun. Adağınızı yerine getirin. Ganimetleri yoksullara dağıtın. Efendim bugünlük de bizden bu kadar. Yüce Rabbim nasip ederse bir dahaki sefere buluşmak ümidiyle. Muhabbetle kalın.
Urfa'dan kebabın katkılarıyla hazırlanan Gönle Safa Hikayeler sona erdi.